İstanbul Feminist Kolektif üyesi kadınlar otuz dört kişinin yaşamını yitirdiği Uludere'ye doğru yola çıktı. Yolculuk esnasında Van'dan, Diyarbakır'dan ve Şırnak'tan kadınlarla buluşarak cumartesi akşam üzeri Ortasu köyüne ulaştı. Köyün camiinde toplanan Uludereliler kadınları bekliyordu. Ellerinde yitirdikleri çocuklarının, eşlerinin, kardeşlerinin fotoğrafları vardı. Başsağlığı dilendi, kadınlar taziyeleri kabul etti. Kadınlar anlattı, kadınlar dinledi. Kadınlar birbirine dokundu.
Umuyoruz ki bunun sorumluları hesap verecek ve bir daha kardeşlerimiz, çocuklarımız, yakınlarımız, kendimiz bu katliamın muhatabı olmayacağız.
Sonra Uludereli kadınlar hem yaşadıklarını, yaşamak zorunda bırakıldıkları acıyı hem de taleplerini dile getirdi.
Bu da Türkiye'nin bizim başımıza getirdiği tablodur. İşte bir aileden dört kişi. Oğlum, oğlum on üç yaşındaydı. Oğluma karnı sevincini yaşattırmadılar.
Dokuz kişiden oluşan aileye ben bakıyordum. Ben toprağa gömüldüm artık. Anneme, babama, kardeşlerime kim bakacak?
Ama çiş tanzimatayı bikin. Evla ona ne kirin?
kırk beş gün olmuş hala bizim başbakanımız bile bir miskala zerreye kadar bir belli etmemişler. Bize bize bir canlı yayın için canlı yayında bir de bir başsağlığı da dilemediler.
Çıkan nova ki kuremena cergeme ve zirona gayomada noça tanzimim. İlla me em biçin Avrupa. İnsan hakları em dava xwale biçin.
Mecbur olmasaydılar bu işi yapmazdılar. Diyorlar tazminat, biz tazminat istemiyoruz. Satılık çocuğumuz mu var dünyada? Gayrimeşruları çıksa, çıkarsınlar ortaya, yeter artık.
Geceyi Uludere'de geçiren kadınların her biri bir eve dağıldı. Uludereliler misafirleri yas ve acı dolu evlerinde ağırladı. Sabaha kadar sohbet edildi, acılar, korkular ve öfke paylaşılmaya çalışıldı. Ve kadınlar sabahın ilk ışıklarında yine Uludereliler tarafından uğurlandı.
E, çok e, sahiplenici bir şekilde hani e, şey gelen misafirler ağırlandı ve e, şey diyorlar, yani biz e, gelen heyetler hepsi gelip gidiyorlar işte birkaç saatinde, çok iyi güzel ama e, çok az heyet gelip burada kaldı, akşamları bizi dinledi işte. E, bizi gerçekten hani dinleyecek kadar zamanları oldu, bu bizim için çok anlamlı diyorlardı.
Ben şimdi gelip görmekle çok daha bir etkin olacağımı düşünüyorum. Yani gidip anlatacağımızı, sözcü olacağımızı, köprü olacağımızı, işte devletin tutumunu deşifre edeceğimizi.
Ee, geldik, paylaştık. Hikaye çok başka. Yani anlatılan başka, gösterilen başka, bizim burada gördüklerimiz çok başka. Bir yargı sürecinin başlaması bizim için çok önemli.